Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar yayınlamaya devam ediyoruz. Dizinin güzel oyuncuları birbirinden özel kamera arkası paylaşımları sevenleri için yayınlıyor. İşte Yalı Çapkını'nın en sevilen oyuncularının günlük paylaşımları. Tabi herkes heyecanla yirmi altıncı bölümü bekliyor. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak. Eğer sizler de yeni bölümle ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Gün içinde oyuncularımızdan gelen kamera arkası paylaşımları video şeklinde sizlerle paylaşacağım. Bunun için bildirim zilini açık tutmayı da unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.